Merhaba herkese. Yine güneşli bir gün. Bodrum'da yine bir motosiklet turu yapıyoruz. Bugün e, hem bir motosiklet turu olacak hem de eğitim turu olacak. Emir'e, oğlum Emir'e e, iki yüz elli C C bir üst sınıf yani motosiklet sürüş eğitimi veriyorum. Son üç aydır. Biraz yol alacağız. Ondan sonra motorları değişeceğiz ileride. Normalde on altı yaşında ehliyetini aldı. A iki mi oluyordu? Her seferinde karıştırıyorum. Yani yüz yirmi beş C C'ye kadar olan motosikletlerin kullanımına izin veriyor mevcut ehliyeti. İşte alıştırma olsun diye, biraz tecrübe kazansın diye son aylarda beraber merkezden uzakta kırsal alanlarda Mumcular'ın Karova bölgesinde iki yüz elli C C, yani benim V-Strom iki yüz elli vitesli motosikleti, onunla eğitim yapıyoruz. Aynı anda interkomlarımız da birbirine bağlı. Honda Dio kullanıyor bir buçuk senedir. Geliyor değil mi sesim? Tamam. Şimdi bugünkü rotamız buradan çıktık. Yani Bodrum merkezden çıktık. İlk etapta Güvercinli'ye gideceğiz. Normalde Emir dediğim gibi kırsal alanlarda kullandırtıyorduk ona iki yüz elli C C'yi. Fakat bugün biraz ana yol tecrübesi olsun diye Bodrum Güvercinlik ana yolunu kullanacağız. Arkasında ben oluyorum. Intercom'la devamlı bağlantı halindeyiz. Ona yapması gereken, yapmaması gerekenleri hatırlatıyorum.
İlerideki Shell benzin istasyonunda motorları değişeceğiz. Gerçi bugün de bayağı bir trafik var. Normalde bu kadar olmuyor ama hafta sonu olması nedeniyle muhtemelen herkes dışarıya doğru kaçıyor Bodrum'da. Hadi bakalım yavru kuş, burada değişelim. Motor çalışıyor bıraktım. Gel biraz yokuş aşağı tutuyorum motoru. Telefonumu alayım. Frenine bak. Motora biner binmez daha ilk etapta ilk yapacağın şey freni, ön frenini sıkmak. Ondan sonra motorun üstüne atla. Ya motor normalde hani stop ettiğinde birde bırakıyoruz, viteste bırakıyoruz ama bazılarını unutuyorsun, boşta da kalıyor. O yüzden ilk yapman gereken şey sağ elinle hemen ön frenini basmak motora binerken. Ta hareket edene kadar elin frende hafifçecik basılı kalacak. Anlaştık. Evet, sağ şeritte kal devamlı. Ben senin solunu kapatacağım. Kendi şeridimin solunda kalacağım. Sen ana yolda işte sağ şeritten geç. Mümkün mertebe araba sollamayacağız. Hatta hiç sollamayacağız. Boş olunca geç. Bu buradan sonra geç. Çık. Aynalarımızı ayarladık. Evet. Yola koyulduk. Yani kendi şeridinin ortasında gidebilirsin. Kendi şeridinin solunda kalmamaya özen göster. Ben senin solunu kapatacağım. Hem çekim için iyi oluyor, hem de senin güvenliğini almak için kapatırım. Evet, hızımız altmış yetmişlerde. Bu hızı hiç geçmeyelim. Evet, Bodrum merkezden çıktık şu anda. Torba Kavşağı'ndan Güvercinliğe doğru ilerliyoruz. Burası dediğim gibi Bodrum Güvercinlik ana yolu. Bu yol bizi Milas'a bağlıyor. Milas'tan da işte istersek düz geçip Muğla tarafına veya sola sapıp İzmir'e doğru gidiyoruz. Devam, dümdüz devam ediyoruz. Güvercinliğe gidiyoruz.
Evet, sağda ana yol var. Sa- sağda tali yol var. Buradan arabalar çıkıyor devamlı, bak dikkat ediyorsan. Sen artık bu iki yüz metre önceden şimdiden sağını kontrol ediyorsun. Araba geliyor mu gelmiyor mu? Tali yoldan. Evet, araba geliyor gelmiyor. Tamam, devam et. Eğer araba geliyorsa sağ tali yoldan normalde tabii o sana yol verecek. Ama hani burası Türkiye olduğu için ve motor olduğumuz için bize genelde yol vermiyorlar. O yüzden hızımızı kesiyoruz ya da araba biraz arkamızdaysa kendimize ya da motorumuza güveniyorsak gazımızı açıp ondan önce yolumuza devam ediyoruz. Onu arkamızda bırakıyoruz. Ama her zaman önce defansif sürüş. O adam hatalı da olsa sen onun hatasını bertaraf et her zaman. Biz çünkü önce kendimizi koruyup sürüyoruz. Artık burada yokuş aşağı iniyorsun. Hafif sola doğru bir viraj var ileride. Gazını birazcık kapatıyorsun. Tam kapatmıyorsun gazını tabii. Gazını biraz kapatıyorsun. Motor kendisi akıyor. Bayağı bir trafik var ya bugün nedense. Evet, artık virajdan çıktın. Görüşün serbest. Sağda yine bir benzin istasyonu var. Ona dikkat ediyorsun. Ne yapıyorsun benzin istasyonu olduğunda? Hemen kendi şeridin soluna kaçıyorsun. Oradan araç çıkışı var mı? Öncesinde görüyorsun. Gen-, görüş açını genişletiyorsun. Bir de genelde benzin istasyonlarının hep çıkışlarına dikkat et. Hani benzin almış olan, mazot almış olan araçların hep yakıtları biraz damlar diye düşünülür. Ya da yağmurla akan su, istasyonun tabanından akan su yo-, yola çıkabilir. Biraz kaygan olma ihtimali vardır benzin istasyonlarının önü. Evet, şimdi biraz viraj çalışalım seninle. Hep konumlanmaları yap. Kendi şeridimizde kalacağız devamlı. Diğer şeride, sollama şeridine çıkmayacağız. Sağ viraj var. Ne yapıyorsun? Kendi şeridinin soluna geçiyorsun. Evet, aynen böyle. Sonra virajı bitiriyorsun. Hop, şeridimin ortasındayım. Tamam, güzel. Çok dibine girme kamyonun. Ne kadar çok dibine girersen o kamyonun önünü göremezsin. Yani sağını ve solunu o kamyonun her zaman görüş açını al. Aranda mesafe bırak.
Evet, geç kamyonun soluna. Geç soluna. Kapattım ben sol şeridi. Hızlanma o kadar. Ondan uzaklaş artık. Bak, güvenlik balonu oluştur. Evet, hemen sağ şeride gir. Evet, güzel sollama. Evet, yandı.